Selam arkadaşlar. Ee, şimdi hani benim şu yeni doğan oğlum var ya. Onun ismini belirledim. İsmini aa unutmuşum, neyse gidip alalım. Onun ismi söyleyeyim mi? Söylüyorum tabii ki de M harfiyle başladığı için. Sadece düzgün Madison falan vardı. Madison falan vardı. Dedim ki hayır. Yani Madison. Hayır. The man vardı. Yani erkek anlamına geliyor zaten. Ben niye erkek ismini çocuğuma koyayım? Yani yani yani. Yani sinirim bozuldu. O yüzden ben de Mac koymaya karar verdim. Mac. Yanlış yere geldim. Mac. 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 Mac Mac. Mac Mac iki. Hmm, bir dakika. Burada kaldık değil mi biz? Üf, nereye gittim be ben? Üf, hayvanları ne kime verdim? Hmm, hayvanları kaybettim arkadaşlar. Hay <laughs> Doğru, bunlar yemek yemeye gitmişler. Birazdan yemekler yesin, yemişlerdi. Neyse eve gitmiş hani yemediler ki yemekler. Yediler doğru. Neyse buradan başlayalım. Başlayalım. Hmm, hayatım şey tatlı varsa tatlı mi? Olur. Şey pardon. Pardon, bakabilir misiniz? Vay, ne oldu ya? Ne, ne oldu? Buyurun yani. Hmm, bakayım var mıymış? Daha var mı bilmiyorum. Bakayım. Hmm. Hmm, bakayım belki pizza şeyle yapabilirim. Oh. Acaba bunu tatlı diye kandırıp versem mi? Bir tane olur mu? Olur. Tamam. İnşallah fark etmez. Şöyle buyurun. Bu ne lan? Bu ne lan? Bir git ya. Üf, hadi hayatımız kalkalım. Evde yaparız. Beraber. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlış yere koydum. Neyse orası olmamış gibi davranalım. Geldik. Hayatım ben kapıya bakarım. Tamam bak aşkım. Lady. Lady. Lady, lady, lady. Neyse. Kız çocukları uyuyor. Ne zile basıyorsun? U, u, un.
Ne? Ne? Uyuyorlar mı? Oha! Oley, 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 oley. Siz neden bu kadar sevindiniz? İlk defa çünkü bu kadar fazla ay. İlk defa çünkü bu kadar fazla uyuyorlar. Ağlayasım geldi. Ağlama kız, benim de ağlayasım geldi. Ağlamayın, benim de ağlayasım geldi. Ağlamayın, benim de ağlayasım geldi. Neyse. Hadi gelin ya. Tatlım abla, iş isterseniz işiniz varsa çıkabilirsiniz ha. Tamam aşkım. Gel hadi. Geliyorum. Tan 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 tan. Z. Z. <clears throat> Gidelim biz. Bay bay. Bay bay. Neyse ablamlar da gitti. Gel kedileri şuraya koyak. Tamam. Bunu da küçük oğluş aldık ya. Bu da orada kalsın. Ne yapayım yani? Sonuçta annesi. Of. Sen git, ben buraya şey yaparım. Hemen gidiyorum. Ay. Oğlumuzun ismini de bulduk. Oh, çok mutluyum Mac. Ya Mac midir Mac midir? Benim için fark etmez. Yeter ki ismini büyüyünce de kullanabilsin. Şu oyuncaklarını şuralara, farklı yerlere koyayım. Yani oynarlar. Şu balıktan iki tane var. Mesela bir tane olsun bu hususta. Arkadaşlar bu arada şu an buraya raf koyamadığım için daha sonra buraya raf koyacağım. Bu ilacı koyduğum yere. Şimdilik burayı raf gibi düşünün. Hı. Evet. Bunu da buraya. Evet. Böyle. Oyunları da buraya. Neyse ben de gideyim. Hı. Gitmeden önce.
Anneannene mi yükledi? Bende yok mu?
Arkadaşlar bunu şeker gibi düşünün.
Senin telefonda yeni
Şeker çiğneyim bari. Hı hı.
Yok, bence kapatıyorlar. Ver bakayım Allah aşkına. Bir verir misin?
Hı. Bari yukarı çıkıp şunu da bırakayım.
Biz gittikten sonra faturanız çok gelirse direkt anne yenilememişsiniz diyor.
Şunu koyayım şuraya.
Gitmeye gerek yok.
Mark.
Ver parayı.
Ay Mark, hadi uyan. Efendim anne, kardeşine isim bulduk. Hı.
Ya da git telefon ekle hesabın var orada.
Gerçekten mi? Evet.
Oradan annenin hattını şey faturalıya çevir.
İsmi ne? İsmi ne?
Şey faturasına çevir.
He? He? İsmi ne? İsmi ne anne? Anne, anne. Anne ismi ne?
Faturalıya çevir en
Yoksa yoksa kark mı koydunuz?
Zaten
Ve
tamam, en düşük hattı yap.
yoksa en korkulu rüyam.
İnternet
Canavar mı koydunuz? Hı.
en düşük.
Yoksa Mac mi?
Tamam, en düşük konuş neyse onu seç.
Ne dedin? Mac.
Nereden giriyorduk ona biz? Turkcell'den mi?
Nasıl bildin lan?
Var var, hesabım var.
Tamam, telefonu
Kontratınız bitti, yenileyin diyor. Bir dakika.
Ben bilirim canım annem.
Oha, beş yüz elli bir bin lira.
Neyse. Hadi uyan bakalım, bunu kardeşim Mac'e aldık. Hanginize daha çok yakışıklısı onu giydireceğim. Ben Mac'i almaya gidiyorum. Maggie işte. Neyse ne işte ya. Bu ona çok büyük. Buna bakayım. Ay bu çok tatlı az. Bu da senin olsun bari. Kedilerimizin şeyinden bakayım. Kardeşim burada uyuyabiliyor aslında. Kardeşim burada uyur.
Ama baba sen kartını da uğraşamazsın.
En düşük dört yüz yirmi lira.
Hadi gidelim. Aşağı inelim.
Böyle bir şey oluyor baba. Kontörlüğe çevir, ben faturayı geçiyorum.
Aha.
Sen faturadan kontörlüğe
Denizde dalga. Hoş geldin abla. Neyse.
sunuyorlar. Onlardan daha ucuz paket sunuyorlar.
<clears throat> Ay.
Faturalıya geçmiyor.
Bakalım babiş ne yapıyormuş sen kedilerin yan.
Babamın anca ufağı falan anlatmak lazım.
I, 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 I.
En düşük dört yüz yirmi. Tamam, bunu dört yüz yirmi.
He, baban uyumuş. Neyse. üç, iki, bir. Baba!
üç gigabayt yapsak bin seksen liraya.
Allah, Allah ne oluyor? Allah'ını seveyim, ne bağırıyorsunuz ya?
üç gigabayt
Verdik işte, hadi gidelim. Nereye? Kedilerimizi tanıtalım.
yıllık abonelik üç yüz seksen lira diyor.
Tamam, o yıllık.
Hı.
Tamam, biz de yıllık yapacağız.
Bir yıl boyunca yapacak. Anne her ay üç yüz elli.
İki.
E, tamam onu diyorum.
Tamam ya.
Hı.
İki gigabayt internet evde zaten.
Hmm. Bu
İki yerlerde internet var.
hmm, bu Misha, bu da Venüs.
Baba yapayım mı?
Hmm, hı hı.
Değil mi?
Bak dur lan yanlış bir şey.
Yeter mi?
Ya annem zaten mobil veriyi kapatıyor.
Çok tatlılar.
Yanlış bir şey demesin bak.
Tamam yeni baba. On iki fatura verin aynen.
Anne ben bunu hiç hesaba katmamıştım.
Anne bir
Toplam kaç dakika?
Kokuyor.
Bin dakika değil mi?
Bin dakika.
Tamam oğlum, hadi siz gidin. Biz onlara şey sipariş etmiştik.
İnternet
Birazdan o da gelir. Tamam. Çocuğu neden verdin çocuğun eline? Çocuğu neden çocuğun eline verdin? Neyse. Gelir biraz da ben de burada oturayım bari. İngiliz turist. Hı.
Baba da dört yüz yirmi işte.
Bir dakika.
beş gigabayt
Neyse bekleyelim bari.
Bak aşağı.
Sana ben bir faturaya ek veriyor.
Arkadaşlar.
Yeter de bana.
Poşet gelir.
Hemen.
Hı. Geldi şimdi.
Bin lirası iPhone'a vereceğim. Yüz bin lira
Hı. Bunu da buraya bir tane de çöp almak gerekir şimdi, değil mi? Neyse çöp de sipariş edelim. Şuraya gidelim. Çöp sipariş edelim. Evet. Çöpleri de gelmiştir. Neyse ben de gideyim artık. E siz neden oraya gitmediniz? Seni bekledik. Ay seni bekledik.
Baba bu iPhone on altı ne be?
Hı.
iPhone on altı E diye bir şey mi çıkmış ya?
Şunu şuraya koyayım. Bebiş de burada kalsın.
Aa, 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 biz her şeyden uzak kaldık.
Uyusun.
<laughs>
Ben gideyim bir şeyler yapayım.
Sene girelim şimdi. Salla kazanlarınızı da aylık yapın ki oradan biraz çırpar çırpar geliyor.
Hmm. Oha akşam oldu. Neyse hadi uyumaya gidelim.
Babama faturası da ama bir adet ödenmemiş faturam varmış.
Git babanın kucağına git git koş koş.
O ne?
Yarın seni kreşe yazdırmaya gideceğiz.
Ver bakayım çorabını bir bakayım.
Oley. Ha. Oley. Gidelim. Hı, geldik belki.
Diğer ücretler diyor baba.
Tamam sen burada üstün.
Giriş T V devam diyor. Bu ne demek baba?
Hmm, böyle uyuyorum anne ben. Tamam hadi o zaman.
Baba bak yetmiş beş lira. Bir bak bakayım onlar ne oluyor.
Çocuğu ben yatırırım. Sen geceliklerini giy, tamam.
Ver bakayım baba. Baksana bana doğru. Ağrın var mı?
Ay.
Böyle.
Çocuğu uyutayım ben de geceliklerini.
Ama sanki bir şey torpil yapacak gibi. Şey yok anne içinde.